Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Melek Türker. Bugün bir konik kesit türü olan hiperbol ile ilgili bir sorunun çözümünü Geogebra programı üzerinden yapacağız. İlk olarak hiperbol neydi bir hatırlayalım. Düzlemde sabit iki noktaya uzaklıkları farkı sabit olan noktaların geometrik yeriydi. Bu sabit noktalar hiperbolün odak noktalarıydı. Burada gördüğümüz doğrularımız ise hiperbolümüzün asimptotlarıydı. Sorumuza gelecek olursak x kare bölü 10 eksi y kare bölü 5 eşittir 1 hiperbolünün 0'a eksi 2 noktasından geçen teğetinin değme noktasının ordinatı nedir diye soruyordu. Şimdi gelin Geogebra programımızdan yapalım bunu. Şimdi sorumuz burada yer alıyor. İlk olarak hiperbolün grafiğini çizeceğiz. Grafiğini çizebilmek için de buradaki komut kısmına hiperbolümüzün denklemini yazıyoruz. Bu şekilde hiperbolümüzün grafiği çizilmiş oldu. Şimdi özellikler diyerek rengimizi değiştiriyoruz. Kırmızı yaptık hiperbolümüzü. Şimdi asimptotlarımızı çizelim. Buraya asimptot denklemini yazdığımızda asimptotumuzu bize çizdi. Tamam. Daha sonra diğer asimptotumuzu çizelim. Tamam. Bunu değiştirelim. Aynı şekilde. Bu şekilde asimptotlarımız da çizilmiş oldu. Şimdi 0'a eksi 2 noktamızı belirleyelim. Bu şekilde 0'a eksi 2 noktamız belirlendi. Noktamızın da rengini farklı yapalım. Mavi yapalım. Tamam. Şimdi bu noktamızdan geçen teğetimizi çizeceğiz. Bu şekilde teğetlerimiz de çizildi. Teğetlerimizin de rengini değiştirelim. Birini sarı yapalım. Diğer teğetimizi yeşil yapalım. Bu şekilde teğetlerimizi çizdik. Şimdi teğetimizin hiperbole değme noktasını belirleyelim. Gördüğünüz gibi teğetlerimizin hiperbolümüze değme noktaları bu şekilde B ve C noktaları oluyor. Bu noktaların koordinatlarını incelediğimizde ordinatımız 5 bölü 2 yani 2,5 olmuş oluyor arkadaşlar.